Kelimem sivri, keskin bir bıçak. Ritmi duyan sessizce kaçar. İçimde fırtına, düşmana tuzak. Adım attığım yer cehennem sıcak.
Kalemim sivri, sözcükler çelik. Düşman karşımda, hepsi de ezik. Sokakta yankılanır sözlerim net. Bu savaş meydanı, döner hep reset. Adımlar sağlam, zemin dar gelir. Bu ritimle titrer, yürekler delinir. Karanlık çökünce gölgeler benim. Kafiyeler dizili, hepsi ölümcül kinim. Kurşun gibi sözler deler geçer. Kafamda plan var, kimse bilmez ne geçer. Her adım strateji, her hamle hesap. Kendini kral sanan, burada gelir hesap. Gözlerim ateş, ellerim alev. Düşmanın kalbinde patlar bu nefret. Sözlerim sahneye mezar taş olur. Ritimde kaybolan bir anda donar durur. Her cümle bomba, her beat sahne. Karanlık çökünce lider hep sahne. Holocaust gibi yakarım ortamı. Kuralım basit, ben kazanırım savaşı. Yukarıda yıldız, yerde yatanlar, ben yükselirken sadece bakanlar. Durduramaz beni hiçbir kelepçe. Rap benim elimde, ölümsüz gerçek. Adımlar sahne, sözcükler çelik. Düşman karşımda, hepsi de ezik. Sokakta yankılanır sözlerim net. Bu savaş meydanı, döner hep reset. Adımlar sağlam, zemin dar gelir. Bu ritimle titrer, yürekler delinir. Karanlık çökünce gölgeler benim. Kafiyeler dizili, hepsi ölümcül ki. Kurşun gibi sözler deler geçer. Kafamda plan var, kimse bilmez ne geçer. Adım strateji, her hamle hesap. Kendini kral sanan, burada gelir hesap. Gözlerim ateş, ellerim alev. Düşmanın kalbinde patlar bu nefret. Sözlerim sahneye mezar taş olur. Ritimde kaybolan bir anda donar durur.
Yukarıda yıldız, yerde yatanlar, ben yükselirken sadece bakanlar. Durduramaz beni hiçbir kelepçe. Rap benim elimde, ölümsüz gerçek.